Evet, bugün Bulanık Mangırlar Köyü'nün ortaklaşa yapmış olduğu Hacet Bayramı'ndayız. Muhtarlarımızı yan yana bulabildik. Ne mutlu bugüne. Muhtarım kolay gelsin. Neler yaptık bugün?
Bugün 600 kilo bulgur, 500 kilo kırmızı et.
Kaç kişiye yetecek?
Aşağı yukarı 2500 kişiye yeter.
2000 zaten o kadar kalabalık her tarafta dolmuş.
Yeter yeter. Hepsine yeter.
Hepsine
Yetecek. Yetmezse pişirtiriz herhalde.
Aynen öyle, evet.
Konuğumuz Vali Bey de geliyor galiba.
Evet, aynen.
Evet, özellikle sizin köyü seçtiler herhalde.
Sağ olsunlar.
Evet. Muhtarlar güreşiyor mu?
Yok.
Bereketini daim eyle. Biz ettik sen etme ya Rabbi. Biz ettik sen etme ya Rabbi. Sen Rahmansın, Rahimsin, Gaffarsın. Kulun tövbesini 100 defada bozsa yine sen gaffarsın. Ona yönelirsin, onu affedersin. Ya Rabbi bizleri affeyle. Geçmişlerime rahmet eyle. Birliğimizi, beraberimizi daim eyle ya Rabbi. Bir dahaki senede inşallah yine bu günlere burada toplanabilmeyi, yine kardeş olabilmeyi, yine sana zikirler, fikirler etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Programlarımızın bereketli olabilmesi için, tacirlerimizin ticaretlerinin bereketli olabilmesi için ve güreş programımızın da güzel olabilmesi için Allah rızası için El Fatiha. Ha. Değerli kardeşlerim, tabii kalabalığız. Burada kalabalık olduğumuz gençlerimiz bir araya gelsinler. Hep birlikte bu yemekleri inşallah sofralara hep birlikte ulaştıralım. Hep birlikte aynı zamanda
Böyle yürüsün. Alan böyle yürüsün arkadaşlar. Şöyle geçin.
Alanlar almayanlara müsaade etsin.
Abi
Alanlar abi çekilmesin.
Oğlum ben geliyor tabak. Hemen geliyor. Tabak geliyor. Aman düşme. Aman düşerse adam tabak.
Buradan yanıma çıkıyorsunuz ya.
Kaşık aldın mı Fatma abla? Al al. Bende 4 tane var.
Biraz önce şuna. Engin abi. Ne sen bana
Evet, Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan alana teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Başkanım hoş geldiniz. Selamünaleyküm cümleten. Getiriyorlar yine. Burada dağıtırlar. Herkes bir yere verecek. Biz hoş bulduk, sağ olun. Allah kabul etsin.
Yapamaz.
Abla aşağıdan alıyoruz zaten.
Bak buradayım.
Maşallah, maşallah.
Ya tamam götürsün de misafirler az.
Az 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 az. Ayran ekmeğinizi de alın.
Yaşamayan ko.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Elhamdülillah, elhamdülillahillezet amana ve segana ve cealena minel müslimin. Bu sofralarımız boldur. Kaza bela geri dur. Halil İbrahim bereketi gel bu sofralarımızda dur. Dilim zikrim Allah, kalbim fikrim Allah. Verdiğine vereceğine daima çok şükür elhamdülillah. Nimetlerimizin bolluğu için bu nimetleri bizlere sunan, hazırlayan, yiyen, bizden dua bekleyen tüm geçmişlerimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Cümleten afiyet olsun. Değerli konuklar, minik boy ve toz koparan soyunarak er meydanına geliniz. Minik boy ve toz koparan boyu geleceğimizin baş pehlivanları soyunarak er meydanına geliniz.
Burası neresi? Burası neresi? Ondan.
Değerli konuklar, değerli misafirler, geleneksel Bulanık Köyü, Mangırlar Köyü ortaklaşa düzenlenen tarihi yıllara dayanan Hacet Bayramı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pandemide biraz ara verilmişti ama yine Bulanık Köyü, Mangırlar Köyü eski örf ve adetlerini atasporumuz güreşi yaşatmak ümidiyle yine bugün bizleri buraya topladılar. Başta köy muhtarlarıma, köy gençliğine, köy halklarına ve maddi manevi destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Tamam bunlar.
Ama ben her zaman başlıyorum. Babam beni de çıkartmak istemiyor ya. 2, 4.
İlk pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Allah kuvvet versin. Hadi oğlum.
Gel oğlum. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Bacaktan tut bacaktan.
Hani bacaktan lan.
Yapış.
Bacaktan.
Yapış.
Kalk hadi kalk. Kalk kalk.
Toz koparan da güreşecek yok mu başka? Toz koparan boy.
Şike yok, şike yok.
Ayağından iki elinle.
Yapış, yapış, yapış. Yapış.
Ayağından, ayağından.
Ayaktan bacaklara dal. Dal. Yapış. Hadi yatır, yatır, yatır. Hadi oluyor.
Değerli misafirler, değerli konuklar, yoğun işlerini bırakıp bizleri şereflendiren, Bolu'muza geldiği günden beri herkesin derneğine katılmaya çalışan, çalışkan, vefalı değerli müftümüz aramızda. Sayın Hüseyin Hocam hoş geldiniz. Güreşlerimize şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Yine aynı zamanda ekibiyle geldi hocamız. Ali Hocam, Birol Hocam, Eyüp Hocam, sizler de Nusret Hocam. Sağ olun, var olun.
Tamam tamam bırak. Gel. Gel sarılalım oğlum. Hadi. Gel sarıl. Onlar ikisi gidiyor. Hadi gelin. Gelin.
Güreşlerimize neşe katan ilçe kaymakamımız aramız. Kaymakamım, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Aynı zamanda güreşlere destek veren Bolu Belediye Başkanım Tanju Bey, hoş geldiniz güreşlerimize. Şeref verdiniz. Sağ olun, var olun.
Abi. Şunu kaldıralım mı?